Havar çöktü geceye. Uzun bir iniltiyim. Bakma öyle. İçimde zulmün duvarları. Dilimde sana ait bir haykırış. Gözyaşına serilen ağıt olmuş yüreğim. Yüreğinin renginde. Yokluğunun boşluğu bu. Düşüyorum gecenin koynuna. Sığınıyorum bir çare. İçeride tıkanan çığlık dışarıda inliyor. Havar çöktü geceye. Vakti duyuyor musun? Yakıyor en derinden. İçimde bir sızı, içim kış, dışım buz, dilim sus. Gece sessizlik ve sen tepeden tırnağa, tepeden tırnağa sen. Özlüyorum işte. Unutma, çığlık da düşse geceye, sesim sussa, sözüm sussa ve ben yine en bildiğim yerden severim seni. Kavga gibi, özgürlük gibi. Bu şehrin en suskun zamanında, en olmaz yerinden tutuyorum. Tuz döküyorum gecenin yarasına. Gözlerinin buğusunda kaybolup gidiyorum. Yıkık dökük tüm benliğim. Tut beni yoldaşım. Geceye mühür vursun yüreğim. Şimdi sadece yazdıklarımı konuşacak kadar özgürüm. Kendi yalnızlığımı bile duyamayacak kadarım. Sessizim. Sen sızım. İyiyim beni. Beni merak etme. Beni merak etme.